Tabii ki kopyalayacak. Çok doğal bir şekilde kopyalayacak. Ama yani yok. Mümkün değil. Mümkünse o God Draw yapılmış yani. Turn üç. Void Caller ko- coinleniyor. Ölüyor. Masaya Mal'Ganis geliyor. Elde tabii ki var ama abi manası yetmiyor işte. Şanssızlık, ne yapalım? Manası yetmiyor ona. Ha, bu kadar God Draw'a lüzum var mı ya? Defile geliyor. iki Unstable Felbolt geliyor. O sayede sağ kalıyor adam. Defile iki Unstable Felbolt şey
For an adventure.
hmm, bu. Defile iki Unstable Felbolt, Dark Skies, Void Caller, Mal'Ganis öbür Void Caller. Yani wow, baba ne yaptın ya? Bir şans olayına bir gönül verilmiş biraz orada sanki. Corsair Cache.
But of course.
Emin değilim. Go bakalım. Peki. Ti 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 ti. Upgrade'lemeyelim herhalde.
I will not be denied.
Ooze verebilir ya.
But of course.
Bunu coinleyeyim mi? Tur gelince Shark Fin Fan. Yok, gerek yok. Dursun bakayım bir ne oluyor.
I will show you fear.
Bu Zephrys'ten başka ne çektirebilir?
Pirates away!
Bu Zephrys'ten başka ne çektirebilir sorusu önemli.
I will not be denied.
But of course.
Ne koyuyorlar ki element bu desteğe? O fena değil ama işte yok. Okey. Potion of Madness. Peki. Adam bir eleme. Kazakus Elemental değildi. Yani bu kartın desteği olmaması lazım da arkadaşlar. Tabii şimdi kart desteği olmaması gerekince insanın kafalar karışıyor biraz. Al bakalım. Bu adamın bu silah şey yapacağı yok değil mi? Kıracağı yok gibi gözüküyor.
Şimdi Hero Power mu Faceless Lackey mi?
I will not be denied.
Life'ı çok yüksek yalnız tabi.
The touch.
Excuse me, you are on fire.
Hmm, Dragonfire Potion.
Your wish is my suggestion.
Zephrys çekmiş gerçekten. Ama Zephrys hariç yoksa o zaman Sandbinder patlıyor ya, o ilgimi çekiyor arkadaşlar. Yani normalde bu gibi destelere en az iki element koymak lazım ki e, çekesiniz ve yani başka bir kart çekebilirsiniz arkadaşlar Zephrys çektiğiniz zaman. Bana bu hareket çok enteresan geldi. Yani büyük ihtimalle Sandbinder harici bir tane daha element koymuştur. Fakat ne element konur bilmiyorum. Bir manaya biri bir rakibin destesinden kart çalanı mı koymuştur acaba? Holy Nova? Ooze peki. Onda Penance mı? Peki. Çok güzel değil tabii işler. Silahın kırılması biraz tatsız. Okey. Ne yapalım? Adam yirmi bir. Fena vurmuyoruz bu arada aslında.
From nothing. Power!
Ee, ne kötü. Bu.
Double time and double pay.
Peki ne yapacağız? Buna atmayacağız herhalde değil mi bunu? Çok dandik yani.
Someone's gotta lead the charge.
Abi ne silah upgrade ediyormuşuz be.
Right away.
Burada işte arkadaşlar ne yazık ki şey var. Malumunuz. Psychic Scream yapıştırıverecek herif. Yalnız ben gerçekten Sandbinder Zephrys'i anlayamadım. Bir tane daha element koymadan olmaz. Siamat olmaz ya Wild Razakus'a. Hani aklıma gelmedi değil ama çok zayıf kart. Olmaz yani. Peki. Güzel.
I will not be denied.
E, valla Reno yoksa olur bir şeyler. Tabii Anduin de olabilir. Bir sürü şey olabilir. dört mana işte yavrum o. Yani. Okey. Onu hay Allah. Ne enteresan desteler çıkıyor ya. Peki Renew. Renew gerçi iyi kart da. Hmm. İşte arkadaşlar yaşam almayı keserlerse öldüreceğiz adamı. Hiç durmadan. Okey. Tabi buradan en sonunda bir tane Reno koyacaklar. O zaman gidiliyor. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Not bad.
I will not be denied.
Hunter Hero Power az değil.
Renew atması ölmüştü. İşte arkadaşlar burada şey önemli. Şimdi bakın burada bizim bayağı amansız miktar damage'ımız var çünkü aslında. Yani Ooze önemli. Yani yaşam alan kartlar önemli. Yaşam almayan hiçbir kartın hiçbir önemi yok. Masa temizlemesi artık bir şey ifade etmez. Ee, Reno en önemlisi tabii. Ee,
I must consider.
Spirit Lash atıldı. Önemli. Ee, Renew atıldı. Okey, öldür bakalım. Bakalım Reno var mı? Okey, bir daha yaşam alacak. Arkadaşlar Priest'te burada yaşam alan bir kart bulması çok absürt olmaz. Ama şu güzel, biz yine fena vurmuyoruz. Yani yaşam alan bir kart bulsa da. Ha güzel. Güzel. Oyunculuğun konuşması iyi oldu.
Tenacity is admirable.
Oyunculuğun konuşması çok önemli. Allah'tan ki yetenek dahil oyuna konuşuyor. O çok iyi. Mesela yüzde yüz kaybetmem lazım. Tamam abi diyor. on iki life alan kart bulayım diyor. Çünkü oyunda daha çok life alan bir kart yok. Oyunda daha çok alan bir life alan bir kart olsa onu çekecektim zaten diyor adam. Anlatabiliyor muyum? Oyunda daha çok life alabilen bir kart olsaydı ben zaten onu çekecektim. Bak yine Penance'a, spell damage'ı Penance'a rağmen ben yeniyorum. Adam diyor ki bir de on iki life alırsam tamam abi diyor. Bir de on iki life alayım. on iki hani. on iki. on iki life alan kart. Random discover etti ya. Bütün oyunda bulabileceği en iyi karttan başka bir tanesini bulması imkansız. Bütün oyundaki en iyi kart. Daha iyisi bulmaya imkan yok. Yani Discovery Spell'den Reno bulabilse onu bulacak da Discovery Spell'den Reno bulamıyor. Bir de Reno top deck ettim mi tamamız abi. Reno top deck et az kaldı. Yani arkadaşlar ben bu kadar ölüme yaklaştırmışım. Hunter Hero Power'ını koymuşum masaya. dörde dört Ankar koymuşum. Ya bu nasıl kurtulmaktır abi her turn? Çok güzel abi. Çok güzel abi. Ya bak Leroy gelse ölüyor hala. Hala. Skybarge geliyor.
I will not be denied.
Abi ne kadar kötü sıralama yapıyorsun ya her şeyi. Ya sıktı biraz be. Verecek abi adam Reno'yu. Adam Reno'yu verecek, azmetti. Abi bu kadar life alınır mı ya bir oyunda? Adamın destesinde iki spell kalmış durumda şu an toplam.
Ne kalmış olabilir? Spirit Lash'ı attı. Öldü mü bu adam? Shadow Visions'ı yanlış mı oynadı?
I hope you like my invention.
Bence Shadow Visions'ı yanlış oynadı adam. Bilmen lazım abi. Şimdi bir destenden Spell Discovery ne olduğunu bilmen lazım destende. Yani iki mana boşa gidince misplay sanki.